Server-i kainat zaman zaman şanlı eshabını toplar, tadına doyum olmaz sohbetler yapardı. Medine'nin nurlu gençlerinden Nevfel radıyallahu anh bunları hiç kaçırmaz, adeta kaydeder, kelimesi kelimesini aktarmaya bakardı. Bir gün yüzü suyu hürmetine alemlerin yaratıldığı server şehadetten söz açtı. Kıyamet gününde şehitler mahşer yerine gelirken peygamberler ayağa kalkar, onlar çocuklarından, akraba ve dostlarından yetmiş bin kişiye şefaat ederler. Gel de heyecanlanma. Müjdenin güzelliğine bak. Nevfel soluk soluğa eve koştu. İki oğlunu ve hanımını alıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna çıktı. Ya Resulallah, bir dua etsem amin der misiniz? Gül yüzlü Nebi tebessüm buyurdular. Nevfel büyük bir aşkla ellerini açtı. Ya Rabbi, Nevfel kulunu şehit, yavrularını yetim, hanımını dul bırak. Bu içli niyaza hanımı ve çocukları da katıldılar. Nitekim Nevfel çıktığı ilk gazada Uhud'da şehit oldu. Kafirler mübarek naaşını parçaladı. Tanınmaz hale soktular. Hazreti Ali anlatır. Gazadan sonra Medine'ye dönüyorduk. Şehre yaklaşınca kadınlar ve çocuklar bizi istikbale çıktılar. Allahu Teala'nın takdirine razıydılar ama yine de bir ümit, bir merak. Eşleri, oğulları, babaları dönecek mi bilmiyorlar. Nitekim Nevfel'in hanımı, çocukları ve ihtiyar anası da önümüzde durdular. Büyük bir muhabbetle gazanız mübarek olsun ya Resulallah dediler. Sonra Nevfel'i sordular. Efendimizin güzel gözleri nemlendi. O şehit oldu diyemedi. Elleriyle arkaya işaret etti. Efendimizin ardından Ammar'la birlikte geliyoruz. Nevfel'in hanımı ve çocukları bu kez bize yöneldiler. Resulullah Efendimizin vermediği haberi biz nasıl verebiliriz? Aynen onun yaptığını yaptık. Elimizle arkaya işaret ettik. Hattab oğlu Ömer de aynı şekilde hareket etmek zorunda kaldı. Osman bin Affan ona keza. Kafilenin en sonunda Ebu Bekir Sıddık geliyordu. Yanında Muaz bin Cebbel üç beş adım gerisinde ise Zübeyir bin Avvam geliyordu. Gerçekten çok zor bir durumdaydı. Onun arkada işareti yapma gibi şansı kalmamıştı. Ebu Bekir'in ıstırabını anlayabiliyorduk. Hem doğru konuşmak istedi hem de Resulullah gibi davranmayı arzulardı. Efendimiz'e uymamaktan hepimiz korkardık. Ama o daha çok korkardı. Nevfel'in anası, hanımı ve çocukları Sıddık'ı çevirip halkaladı. Her biri ayrı tondan Nevfel'e ne oldu diye sormaya başladılar. Ne söylenebilirdi ki bu durumda? Sıkıntıya bak. Hazreti Ebu Bekir gözlerini yumdu ve inlercesine "Ya Allah, ya Nevfel!" Hepimiz donduk kaldık. Nasıl bir sessizlik oldu anlatamam. Birden ovayı bir nal sesi doldurdu ve uzaklardan bir toz bulutu kalktı. Yayından boşanırcasına koşan bir at yıldırım hızıyla yaklaştı. Süvari dizginlerini çekip sordu. "Buyur ya Sıddık, beni mi çağırdın?" Yüzünden keyfiyesini çıkarıp attı. Bu Nevfel'den başkası değildi. Daha genç, daha taze, daha nurlu, hem kanlı hem canlı. Biraz evvel onu libaslarıyla gömmedik mi? Üstüne toprak atmadık mı? Müminler henüz hadisenin şaşkınlığını yaşarken Cebrail aleyhisselam göründü Efendimiz'e. Ya Resulallah, Hak Teala'nın selamı var. Buyurdular ki, eğer mağara arkadaşın bir kere daha Allah deseydi, yüceliğimin hakkı için bütün şehitleri diriltirdim. Çünkü Ebu Bekir kulum cahiliye devrinde bile yalan söylemedi. Nevfel bundan sonra yıllarca yaşar, nihayet duası kabul olur ve Yemame cenginde umduğuna kavuşur. Şehadet şerbetini yudumlar. Rabbim bizleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve şehitlerimizin şefaatinden mahrum etmesin inşallah.